Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle istemde biliyorsunuz, abone olarak, beğeni atarak gelişiniz bir hayli kıymetli. Çünkü YouTube algoritmasına videolarımız ön plana çıkmıyor. Son videoma göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü teşekkür ederek başlamak istiyorum. Galatasaray bugün son maçına çıkacak, devrenin son maçına, ardından transfere koyulacak. Tıpkı diğer takımların yapacağı gibi ve bu anlamda yine ezeli rakibiyle karşılaşacak oldu, karşı karşıya gelecek olduğu transferlerde söz konusu. Hatta biten transfer de var diyeceğim arkadaşlar. Bitmekte olan transferler de var. Hem bugüne hem geleceğe yatırım yapacak olan, yapmayı planlayan ve diğer takımlarıyla aynı yolda ilerlediği transfer hamleleri de yok değil. Evet, Galatasaray devre arasının son maçına bu akşam kendi sahasında vasat olan fakat Galatasaray'da ters gelen Kasımpaşa ile oynayacak, karşısına çıkacak. Saat sekizde başlayacak olan karşılaşmadaki parola mutlak galibiyet ve önemli de arkadaşlar. E, oynanmamış hiçbir maç kazanılmış sayılmaz ama Galatasaray bazen puan kaptırdığı takımlardan biri halinde. Lookman transferine girelim. Oradan da çıkacağız çünkü önemli. Lookman transferine Fenerbahçe'nin girdiği bilgisi var ama Fenerbahçe'de kendisine verilip biçilen paradan memnun değil. Yani elli milyon eurocuk isteyen ki bunu da fırsata çeviren Atalanta takım var. Galatasaray'dan kırk istemişti. Fenerbahçe'de yoklama çekince elli milyon euro ile karşılaştı ve oynatılmayan futbolcu halinde, yani Atalanta'nın problemli oyuncusu, yaramaz çocuğu ama kaliteli bir isim mi? Evet, kaliteli bir isim. Bakalım bu transfer nasıl olacak? Yani kızıştırma söz konusu, piyasayı yükseltme söz konusu. Fakat Lookman'ı soran Fenerbahçe olduğunu da söyleyeyim. Sarı Kırmızılardaki amaç üç puanı alarak devre arasında son üç sezonda olduğu gibi lider girmek. Bu karşılaşmanın akabinde yine yayınlar yapılacak. Ben de yapanlardan biri olacağım. Transferde sona gelen box to box bir isim var arkadaşlar. Ondan bahsedeceğim. Hiçbir yerde duymadınız. İlk defa zaten çoğu ilkleri benden duyuyorsunuz. Daha evvel de ifade ettiğim gibi Galatasaray transferi bitirmeden evvel uzunca soluk takip eder, gündemini alır, taşır ve sonunda ya gerçekleştirir ya gerçekleştiremez. Mesela on yedi K transferinde olduğu gibi. Ve Sarı Kırmızılar Andrea transferine yoğunlaştı. Sport Business oyuncuyla resmi temas kurulduğunu aktardı. Ve temasın kurulduğunu aktarırken de takımı Wolverhampton'ın Premier Lig'e veda edeceğinden dolayı yirmi beş milyon euroluk ciddi bir beklentisi olduğunu duyurdular.
Veda edecekleri için zaten kazanmak istiyorlar ve oyuncu Brezilya milli takımında formasını giyiyor. Fakat şöyle söyleyeyim, takımını ise oynuyor. İyi değilse o da ayak uyduran futbolculardan biri. Andrea Galatasaray pahalı yeni isimlerinden biri olacak. Peki transfere yine iyi paralar harcayacak olan Galatasaray'a gelecek olan paralar yok mu? Var tabii ki. Mesela devre arası olmasa da sezon sonu itibariyle şimdi devre arası transferi yaparsınız, bir peşinat ödersiniz. Sonunda sezon sonu itibariyle işte aylara, yıllara yayılarak ödemeleri tamamlarsınız. E Galatasaray'ın da kiralıkta futbolcuları var. E, dört oyuncudan da e, minimum yirmi milyon euro beklentisi var. O da minimum rakam. Ha, kurtarır mı? Tabii ki sadece pansuman olur. Şu piyasada pansuman olur. Çünkü yirmi beş milyon euro bir futbolcuya vereceğiniz zaman o zaman yirmi milyon, dört oyuncudan alacak olduğunuz yirmi milyon euro ancak dediğim gibi pansuman olur. Arda Ünvay'ı eleştiriyorsunuz arkadaşlar. Eleştirmeyin. Doğru olduğunu düşünmüyorum. Daha iyi on sekiz yaşında ve maç temposu olmayan futbolcu. Kazanması da gerekiyor. En zor maçlarda da forma giydi. Tabii ki hata yapacak. Hata yapmadan gelişmesine imkan yok. Bence iyi bir geleceği olan futbolcu, sabır gösterdiğiniz takdirde. Evet, Galatasaray rotasyonda sağ bek arıyor. Bundan bahsetmiştik ama konuşulduğu gibi Singo'yu satıp da alma düşüncesi var mı? Şu an için var ve yok. Ondan sonra bahsedeceğim. Şimdi diyorlar ki Galatasaray'ın Singo'yu satma düşüncesi yok. Külliyen yalan ve pişmanlık da var. Yok değil. Yani scout'un ekibinde bu yüzden yok edecek. Yeni bir scout'un kuracak. Çünkü onu alacağı yerde baş on yedi kaydı alabilirdi, başka isimler de alabilirdi derken Singo'yu tercih etmişlerdi scout'un ısrarı yüzünden ve yaşamış olduğu bir iki sakatlık diyelim ama önemli de, yani kronik değil ama öyle maçlarda takımı yalnız bırakıyor ki yokluğunu aratıyor. Bu anlamda pişmanlık var, bunu söyleyeyim. Ama çılgın bir rakam gelmesi halinde devre arası çıkılacak. İşte elli milyon eurolar konuşuluyor ya, bu rakamı bulduğu gibi çıkacak oldu isim. Ha, aldığı rakamı getiren olursa ne olur? İşte o konuda henüz bir bilgi yok. Böyle söyleyeyim. Fakat çok ciddi şekilde rotasyonda değerlendirmek istediği yerli sağ bek arayışı var. Bu isimlerin başında da Rizespor'un oyuncusu Taha Şahin var. Genç oyuncu, milli oyuncu. Bundan da söz edelim. Yani çılgın rakamlar dönmekten sonra Galatasaray'ı yoracak transfer olacağını düşünmüyorum ama alternatif olarak da Zeki Çelik belirlenmiş durumda. Hatta Zeki Çelik'in sezon sonu sözleşmesi elinde olacak. Ve yine sormak istiyorum. Acaba diyorum Maestro olmaz mı? Şöyle bir kafanızda konumlandırın. Galatasaray'a gelir mi gelmez mi diye yurt içi transferlerinden biri iyi olacağını da düşünüyorum. Tuhaf olansa Galatasaray Emre Kılınç'ı da listesine ekledi. Eski futbolcusu Açıkçası ilgileniyor. Duyduğumda da çok şaşırdım. Samsunspor bırakır mı? Tavrı ne olur? Verir. Emre de gel hayır demez. Verir. Bahsetmiş olduğum iki ismin dışında bir de Emre Kılınç olduğunu da ifade edeyim. Bir yerli daha var, Ümit Akdağ. İlk sırada yer alıyor. Bakın ilk sıra stoper transferinin ilk sırasına yer alıyor. Yani yeni Abdülkerim Bardakçı olarak görülüyor. Artık Abdülkerim de yaşı gelmeye başladı. Hatta geldi bile. Bu transferin liste başı ve Galatasaray'ın yoğunlaştığı isim olduğunu söyleyeyim. Devre arası beklediğim transferlerin bir diğeri, öyle söyleyeyim. Ve Salih Özcan Galatasaray'a haber gönderdi. Sezon sonu bonservisi elinde olacak. Galatasaraylı olduğu için haber gönderdi. Ve edindiğim bilgi Okan Hoca'nın da onay verdiği yönünde kolay bir transferi olacak. Galatasaray isterse, bakın isterse onay verdi diyorum ama istedikten sonra bu transfer gerçekleşir. Ha, oyuncunun piyasası yok mu? Var tabii ki. Ama Galatasaraylı olduğu için bu da moda oldu. Tuttuğu takımda forma giymek istemesi gibi durum söz konusu olduğundan dolayı transferi mümkün hale getiriyor. Daha doğrusu kolaylaştırıyor. Griezmann için Galatasaray yirmi bir Ocağı bekleyecek. Galatasaray'ın böyle bir hayali var. Uzun zamandır da ilgisi var. Başlamış operasyon yok ama takip var. Onu söyleyeyim. Kafalarında olan bir isim ve düşerse gerçekleşecek. Şimdi tuhaf olansa Sörloth'u aynı takımdan, yani Sörloth'u Fenerbahçe, Griezmann da Galatasaray istiyor. Aynı takımdan iki futbolcu ezeli rakiplerine gitmiş olacak. Geleceğe yatırım da var. Tüm takımların modeli haline geldi. İsim Çaykaralı Muhammed arkadaşlar. Gurbetçi Trabzonlu biri. Genç bir yaşına rağmen sergilediği olgun futbol ve istikrarıyla dikkat çekiyor. dokuz maçta on gol sekiz asistle oynuyor. Doğru zamanda doğru adım olarak düşünüyorum. Ahenk forması giyen futbolcu için. Ve gelelim baba transferi. İsim dediğim gibi şimdi Birman transferini gerçekleştiren Fenerbahçe var. Yine aynı takımın asıl beyni olan futbolcuya yoğunlaşan sekiz numara altı sekiz kanat oynayabilen İsmail'e Saibari. Paslı bir oyuncu ama geçen sezon P S V'nin şampiyonluğunun payı ona aitti. Bu sezonda lider ve lider olarak devam ettiren takımın en değerli futbolcusu. Piyasa değeri otuz iki milyon euro. İstenilen rakamda aşağı olacağını düşünmüyorum. Değer mi? Yaşı genç arkadaşlar, kesinlikle değer. Galatasaray yirmi beş ona otuz ona veriyorsa bu futbolcuya otuz iki de verebilir. Baba isim dediğim gibi yani her türlü işini görecek, çözecek olan futbolcu. Dediğim gibi ilk defa benden duymuş olacaksınız. on altı maç dokuz gol dört asistle oynuyor. iki bin yirmi dokuzda sona erecek olan sözleşmesi var. Muhteşem transfer, buna diyorum. Aa, aynı zamanda Brezilya'da bir kanat oyuncusu da takip ediliyor. on dokuz yaşında silip süpürüyor. Öyle söyleyeyim. Silip süpürüyor. Onun da sözleşmesi var. Fakat futbolcuyu indirebildiği takdirde yeni Jardel'ini indirmiş olacağından söz ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.